Ay, ay korktum ya. Oh, gerçekten uyumam lazım. Mal gibi hissediyorum. Yabancılar da çok fazla. Ya ben mesela nerede yemek yiyeceğim? Bu da farklı bir uygulama. Loop'muş. Oh. Ya yürürüm, sıkıntı değil ya. Gerçekten bu hiç sıkıntı değil. Bu Loop'la düşünsenize havalimanına kadar gittim. Sanmıyorum o kadar gitmem ama. Artık bir şey yemek istiyorum şu ülkede. Gerçekten geldim ama hiçbir şey yemedim daha. Yaz tatilim arkadaşlar. Evet, bu sokaklarına geldik. Şimdi yemek yiyecek yer bulmam gerekiyor benim. Ne yiyeceğim bilmiyorum ya cidden. Of. Baksana şuraya, ne kadar güzel. Bina çok büyük. Ben ne yiyeceğim ya? Burada ne yenilir? Geldim kafayı yemişçesine. Ama ne yiyeceğim? Salak gibi hissediyorum. Yemin ederim ya. Bak güzel, hiçbir şey yok arkadaşlar ama sıkıntı, ne yemek yiyeceğim ben burada? Vallahi bak kaldım böyle. Bilmiyorum da hiç. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya burası böyle arkadaşlar.
Ne yesem karar veremedim ya. Bu daha çok Kore yemeklerine falan alıştığım için sokak yemekleri de yok yani yok gibi. Keşke yiyeceğim şeyi şey yapsaydım, önceden baksaydım. Şurada yediğim bir tek pirinç vardır yemin ederim. Ay sıçayım böyle işin içine ya. Yemin ederim. Evet, bu meşhur sokaklarına geldik zaten gördüğünüz gibi. Dotonbori diye geçen yerler. Şimdi yemek yiyecek yer arıyorum ya ben. Zaten ülkeye zor alındım yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi yani? Öğrenci kartımı gösterene kadar ülkeye almıyorlardı beni arkadaşlar. Çalışacağım filan <laughs> sandılar galiba. Hayır, ben niye o kadar bekleyip göstermedim onu anlamıyorum zaten. Ama taco bir şey yazıyor. Bu neymiş bir bakayım bakalım. Size böyle sokak gezen yoktur valla. Bir ben varımdır Dotonbori'yi böyle sokak sokak gezen. Ama yiyecek bir şey bulmak da çok zor benim için. Zaten hiç kapalı yok. Bir tek ben varım gördüğünüz gibi. Yani. Hani sokak lezzetleri falan vardı. Ay karnım, öleceğim açlıktan, gebereceğim galiba yemin ederim. Ne yapacağım bilmiyorum. Son çare artık ne yiyeceğim bilmiyorum ya gerçekten. Aa, 7-Eleven var. Gördüğüme şu an o kadar sevindim ki burayı. İnanabilir misiniz?
Yemek yersem herhalde buradan yerim arkadaşlar. Başka zor. Aa, noodle falan var. Ama sokak yemekleri de var mıdır acaba? Sokak yemeklerine mi gitsem? Ne yapsam ki? Yabancılar çok fazla 7-Eleven'da. Sokak yemeklerine gideceğim. Ay yemin ederim çıldıracağım ya. Bak vallahi çıldıracağım. Ben sakinim arkadaşlar şu anda. Gayet sakinim ama biraz farklı bir 7-Eleven. Japonya bana çok yabancı. Ben Japonya'ya çok yabancıyım. Gördüğünüz gibi. Baksana meşhur sokakları. Allah. <laughs> Benim meraklılığım peki. Hep et var ya. Of. Ben tavukçu bir insanım. Şu yabancılar çarpacak. Ben de yabancıyım gerçi ama gerçi yabancıyı geçtim, ben mülteciyim yani. Mülteci olduğumu bir kez daha kanıtladım burada ben. Aşırı sinirlerim bozuk. Taksiye fazla para verdim. Mülteci oldum. Bu ülkede daha ne olacağım bilmiyorum şu anda. Ama bakalım, sıkıntı yok, geziyoruz. Moraller bozuk bir şekilde geziyorum yani. Moralim bozuk bir şekilde geziyorum. Kore restoranı falan yok mu? Ya ben niye Kore restoranına gidiyorum ki? Burası galiba bir Kore restoranı arkadaşlar. Bak ben buraya gireceğim çünkü gerçekten acıktım ben. Daha gitmiyor, idare edemiyorum.